Kaldığımız yerden devam ediyoruz. 195 tane UTC box'ımız birikti. Onları kıracağız bakalım. Biraz elle kıralım, sonra otomatikte kırarız. Mamut. Kanlarla da bu deneyeceğiz büyük ihtimal. Bakalım. Belki drop olarak atar. Belli mi olur? Dented. Bakalım alabilecek miyiz? Direkt high item. Kırmaya devam ediyoruz. Fun point atıyor. Fun point. Mamut. Ve şu an çöp hepsinden attı biraz biraz. Panjar. Ve itemi. Giga. Dented. Paradis. One point. Paradis. Bize bir işaret mi acaba? Şu an Azaga'yı attı en çok galiba drop olarak. Mamut bayağı yükseldi. Eveli az. Bakalım Eveli'yi tamamlarsak. Bakalım bakalım tutturabilecek miyiz şeyi? Birazdan otomatiğe alacağım. Bakalım. Undented. 100'den sonra otomatiğe alacağım artık. Bakalım droplarda bir şey çıkarabilecek miyiz? Şu an 4 dented oldu. Evet. Neredeyse tamamlama seti, basma seti oluşacak. Eveli biraz az. Evet, Dented 5 oldu. Ucumuz tamam herhalde artık. Mamut da tamam gibi. Dented da geliyor.
Evet, buradan sonrasını otomatiğe bağlıyoruz. 90 tane diyoruz. Kır diyoruz. Bakalım ne atacak. Şu an Mamot, Kanjar, Fun Point, Ruh eğitimi, Buju Fragment, Fun Point, Mamot. Bol bol Fun Point alıyoruz. Fun Mamot şu an. Stand tuttu arka arkaya. Aksesuar tirini attı. Güzel. Bakalım alabilecek miyiz ekstra bir şey. İkinci takı trine geldi. Bir tane düz trine geldi. Güzel. Dented. Bir takı trine daha. Akıyor bu akşam maşallah. Takı trine, Karadis. Moonlight. Evet. Bir drop aldık. Güzel bence şu an. Çok iyi bir drop. Gayet iyi. Bol bol Karadis attı. Trina, takı trinası da güzel attı. Yani takı trinasıyla da bakalım. Bir şeyler basarız illaki. Evet, son iki bakalım. Evet. Bayağı bir fun point aldık. 3 tane takı basma aldık. 4 tane Karadis. Bir tane de düz trin aldık. Bir tane de Moonlight'ımız var. Basma seti olarak da şunlardan az attı. Diğerlerine bakacağız. Kırmaya devam edeceğiz. Kalan kutularımızı kırıyoruz. TC'lerden sonra onları onar onar da kırabiliriz. Böyle 10-10. Şu an 10-10 kırıyoruz. Evet. Şu an kırdıklarımızdan Otomatiği aldık yanlışlıkla. 35 diyelim. Tak kıralım, evet. Totalde 100 taneden 4 tane aldık. 100 taneden de fazla hatta. Artık çöp artık denenmiyor Shozin. Bakalım Weapon'dan ne alacağız? Önce dropları göstereyim. 0.2 dropla. Bir de diğerleri var tabii ki. Hemen kıralım. 10-10 kıralım bunları da. Her çöp çok atıyor bu. Bunları artık basmıyoruz. Kap taşı dursun. Diğer materyallerin hepsi var. Belki bir nom deneyebiliriz. Leonard. Çöp kum kalsın. Bir nom kalsın. Windforce. Anneme yapalım. Gerçi yer yokmuş. Devam edelim kırmaya. 10 tane. 10 tane daha kırdık. Bir 10 tane daha kırdık. Bir şey attı. Ne attı o da bilmiyor. Windforce atmış. Bal denemeye gerek yok. Bunlar çöp. Evet. 36 tane kutudan kıralım. 10 tane daha. 10 tane daha kırdık. Mean Leonard attı. Kristallerimizi attı. 10-22 kutu kaldı. Bakalım ne alacağız. Evet. Son kutudan da bu aldık. Evet. Devam edeceğiz bol bol kutu kırmaya. Şimdilik bu kadar. Şanslı bak, o kadar 200 tane kutudan ucuda bir yüzümüz gülmedi be hacı.
Bakayım Dent atacak mı hiç? Ucu fragment attı bir tane. Eveli attı. Atmadı. Oğlum full fan point attı ya. Mamot attı. Cık, atmadı. Birer tane attı hepsinden. Şeyden. Başka yok. Seni bekliyorum. As dediğinde gım diye basacağım. Bakalım. Yandı. Yanıyoruz. <laughs> Söndürelim mi? Hadi hadi. Tamam. Hissettiğimde basacağım. Ice Codex bastı adam. 2'de 0 alırsak bir daha beraber ortak bir şey yapmadım kardeşim. <laughs> Ay, ay. Hop. Güm. Vallahi yandı. Vay be. Gece gece oturup ağlama challenge ha. Al. Bir şey kalmadı ki üstümde. Moonlight iki tane, Dent iki tane kaldı. Dört tane de bundan kaldı. Başka bir şey yok. Vay be, 2'de 2, 2'de 0 aldık he. Tebrik ederim.